Geç kaldınız.
Mümkün olduğu kadar çabuk geldik.
Bütün katı kapatıyoruz. Patronu korumamız lazım. Fırat saldırabilir.
Senin patron, benim değil. Necati abi, bu ona yapacağım son iyiliktir. Haberi olsun dedi.
Ya çekiştirmesene ya.
Gel buraya, gel, gel, gel. Gel.
Allah dur. Aman be.
Ulan kadın, burada ne işin var senin ha? Ne işin var?
Ya asıl senin ne işin var burada?
Burada çalışıyorum, tamam mı? Burada çalışıyorum.
Ya inanmıyorum sana ya. Sana bunca kötülük eden adamın yanında şoförlük mü yapmaya başladın? Bir de bana yalan söylüyorsun. Taksi durağında çalışıyorum diye utanmadan. Ya delirdin mi sen bir adam? Yani aklından ne geçiyor senin anlamıyorum. Sen bu adamın etrafında dolaştıkça senin başın beladan kurtulmayacak, anlamıyor musun? Ölümden döndün bir adam, ölümden döndün. Bir de seni katil olmakla suçladı.
Yeter be, yeter. Sanki çok meraklısıydım. Mecbur kaldım, tamam mı? Mecbur.
Mecbur mu kaldın? Niçin mecbur kalasın? Bana bak. Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Gördüklerimden bir şey çıkartamadın değil mi? He? Çıkartamadın. O kazayı geçirdikten sonra kimse bana iş vermedi. Bu yaştan sonra Nazlı'nın eline bakar oldum.
Ya nasıl olsa bir iş bulurduk sana.
Bulurduk değil mi? Hı? Bulurduk. Ya bir şey soracağım sana. Hayatında hiçbir kuruş para kazandın mı? Ha? Ya ne bileyim bir gün çalıştım mı? 60 yaşındaki bir adama kim iş verir? Allah'tan Fırat Bey hatasını anladı da gel yanıma çalış dedi. Yoksa Nazlı'nın o kazandığı 3-5 kuruşla o ev dönmezdi.
Ya ben senin iyiliğini istediğim için böyle söylüyorum. Yoksa sen nasıl istersen daha iyisini bilirsin.
Ha şöyle. Kadın dediğin kadın gibi olmalı. Eğer kafası ermiyorsa burnunu hiçbir işe sokmamalı. Şimdi daha fazla benim asabımı bozmadan eve git. Ha, Nazlı'ya da burada çalıştığımı sakın söyleme. Hadi.
Durumu nasıl?
Banyo yapıyor. Şu an ona en iyi gelecek şey bu.
Sibel,
Hı.
sana bir şey söyledi mi?
Hayır. Anlatacak durum yok zavallıcığın. Ben de üstüne gitmedim.
Ya Nazlı için yiyecek bir şeyler hazırladı Hatice ablam. Bunu yesin, bir de ilaç vereceğim.
Ne ilacı ya?
Kendi ilacımdan. Doktora sordum, bir defalık verebilirsin dedi.
Fırat, sen istersen çık biz hallederiz ha. Tedirgin olmasın.
Tamam, haklısın. Sadece durumun nasıl olduğunu öğrenmek istedim.
İstemiyorum dedim. Ha ben ne yaptın bana?
Bu kata çıkmak yasak.
Hadi be ya.
Şşş, sana diyorum bu kata çıkmak yasak.
Yasak ne be? Ben 5 yıldır bu hastanedeyim, hiç böyle bir şey duymadım. Niçin yasakmış her?
Yasak işte be. Uzatma.
Tamam bre, ne kızıyorsun ya? Ben gideyim hemencik. Eyvallah. Alo Tarık. Ben Mestan senden bir şey isteyeceğim koçum.
Ece, senin şu ilacından getirsene.
Tamam abi.
Nazlı, hadi kapa gözlerini. Yat dinlen biraz. Korkma, ben buradayım. Artık sana kimse zarar veremeyecek. Hiç kimse.
Ne buldun Tarık? Tahmin etmiştim. Tamam eyvallah, sana da borçlandım. Sonra görüşürüz.